Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on Mart iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, istediklerinize ulaşma konusunda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırları tamamen lehinize çevirme şansınız var ancak bunun için biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmayın. Odaklanmaya ihtiyacınız olan bir süreçten geçiyorsunuz. Çevrende gelişen ve kontrolünde olmayan olayların seni fazlasıyla tedirgin edebileceği bir gündesin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, kendini rahatlatmak adına farklı bir ortama geçiş yapman olacaktır. Bu sayede kafanı toparlayabilir, ardından hayatının kontrolünü tekrar eline alabilirsin. Öte yandan bu süreçte ailenin desteğini de arkanda hissetmek seni fazlasıyla güçlendirecektir. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ikili ilişkilerde kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Etkin adımlar atmak için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Sizi zorlayacak herhangi bir adım atmamaya özen gösterin. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki durumunuzu zorlamaktan kaçının. Enerjiniz yüksek ve bu da nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar verememenize neden olabilir. Bugün, parasal durumunuzu zorlamamaya çalışın. Etkin adımlar atma arzunuz, daha fazla para harcamanıza neden olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, enerji konusunda kendinizi yenilenmiş hissedeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken zorluk yaşayabileceğinizi de unutmayın. Sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Özel hayatına dair konuların seni fazlasıyla düşündürdüğü bir gün seni bekliyor. Özellikle ikili ilişkilerin adına vermen gereken kararlar konusunda kararsız olabilirsin. Fakat sana tavsiyem, cesur davranman olacaktır. Bugüne kadar hızlı ve kararlı bir şekilde yaptığın seçimler sayesinde birçok başarıya imza attın. Öte yandan yakın çevrenden ve güvendiğin insanların da fikirlerine kulak vermen, doğru çözüm yolunu bulmanda oldukça etkili olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Daha dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi mesleki olarak toparlamaya çalışın. Koşullar değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelme şansınız var. Daha sabırlı olmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. Şartları tamamen lehinize çevirmek için uygun zamanı bekleyin. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, alacak olduğunuz yeni enerjilerden dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Adım adım ilerlemeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Karmaşık adımlar atmamaya çalışın. Hem fiziksel hem de ruhen yüksek tempoda ilerleyen son zamanların ardından kendini biraz boş vakte ihtiyaç duyuyor gibi hissetmen mümkün. Şans yüzüne gülecek ve gün içerisinde kendine ayırabileceğin bolca vakte sahip olacaksın. Sana tavsiyem, ilgilenmekten keyif aldığın işlerle ilgilenmen olacaktır. Bu sayede yorucu günlerin üzerinde bıraktığı baskıyı hafifletebilir, biraz olsun rahatlayabilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Sınırları lehinize çevirmek için uygun zamandasınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız zorluklarla karşılaşacaksınız. Daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün, finansal olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki sorunları en kısa zamanda halletmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, doğru planlama sayesinde her türlü zorluğu ve sıkıntıyı geride bırakabilirsiniz. Şartlar sürekli olarak değişim gösteriyor. Karmaşık durumlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Doğru bildiklerini uygulamaya devam etmeniz gereken bir gündesiniz. Hayatına dair değişimleri gündemine oturttuğun bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatında yapacağın değişimlerin ön planda olacağı bugünde kararlarını verirken biraz daha yavaş ve temkinli davranmak istiyor olabilirsin. Aksi takdirde sonuçlarından memnun olmayacağın durumlarla karşı karşıya kalabilirsin. Sana tavsiyem, ailenin fikirlerini dinlemen olacaktır. Onların senin için her şeyin en iyisini düşüneceğine emin olabilirsin. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz durumlar zorlayıcı olsa da toparlanmaya başlıyorsunuz. Daha mutlu ve huzurlu hissedebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha rahat adımlar atma şansınız var ancak bunun için sabırlı olmanız gerektiğini de aklınızdan çıkartmayın. Her şeyin daha iyiye gidebileceği bir süreç sizi bekliyor. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelebilecek olmanız da önemli. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi dış dünyaya aktif olarak kabul ettirmek isteyeceksiniz. Her türlü olumsuzluğu geride bırakmak için çabalayacaksınız. Dengeler karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelebilecek olmanız da önemli. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Kararlı ve güçlü karakterinin son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum özellikle özel hayatında kendini fazlasıyla ortaya çıkartabilir. Fakat sana tavsiyem, çevrendeki insanlara karşı fazla otoriter davranmaman olacaktır. Aksi takdirde yanlış anlaşılmalar ortaya çıkabilir ve kendini bir takım tartışmaların içerisinde bulabilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Sınırlar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha aktif adımlar atmak isteyeceksiniz. Enerjinizi doğru kullanmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Şartlara uygun adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel girişimleriniz konusunda ufak tefek pürüzler gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız ancak yaklaşımlarınızı değiştirmeyi başarabilirseniz her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayacaktır. Sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Akılcı ve mantıklı bir tavrı ön plana koyacağın bir gündesin. Hayatının hemen hemen her alanında ortaya koyacağın bu kişiliğin oldukça işine yarayacağı benziyor. Öte yandan aile ilişkilerinde bir takım sorunların ortaya çıkması mümkün. Sana tavsiyem, bu gibi durumlarla karşı karşıya kaldığında sağduyuyu elden bırakmaman olacaktır. Bu sayede sorunları daha büyümeden çözüme kavuşturabilirsin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğiniz olsun ya da olmasın kendinizi her açıdan daha heyecanlı hissedeceksiniz. Huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurma şansına da sahipsiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bazı sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Kontrollü ve bilinçli olmanız gerekmekte. Bugün, maddi durumunuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal mücadeleniz ve hedefleriniz konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sorunlar ve sıkıntılar üzerinde etkinlik göstermeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali de var. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sosyal açıdan son derece hareketli bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın arkadaşlarınla düzenleyeceğin aktiviteler, birlikte kaliteli vakit geçirip aranızdaki bağların güçlenmesine olanak tanıyabilir. Öte yandan aşk hayatında da bir takım değişimlerin yaşanması muhtemel. Sana tavsiyem, hayatına yeni giren insanlara ön yargıyla yaklaşmaman olacaktır. Anın tadını çıkarmaya bak. Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, zorlanacak olsanız da bazı sorunları birlikte olduğunuz kişiyle çözüme kavuşturmayı başarabilirsiniz. Her türlü sorunun ve sıkıntının yavaş yavaş geride kalma ihtimali var. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak için biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Üstünüz olan kişiler varsa, onlarla ortak noktada buluşmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün, finansal olarak kendinizi biraz olsun dengelemeye çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali de bulunuyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel sınırlarınızı zorlayabilecek herhangi bir adım atmaktan kaçınmanız gerekiyor. Koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Doğru bildiklerinizi uygulamaya devam ettiğiniz takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Aile ilişkileri açısından yıpratıcı bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten gelen konular nedeniyle ortaya çıkabilecek tartışmalarda sana tavsiyem, durumları biraz alttan alman olacaktır. Aksi takdirde sevdiğin ve kaybetmek istemediğin ilişkilerini tehlikeye atabilirsin. Öte yandan bu zorlu süreçte sevdiğin yakın arkadaşlarının desteğini arkanda hissetmek, sorunlarla başa çıkarken sana oldukça yardımcı olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizden yana yaşadığınız tüm sorunları ve sıkıntıları çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Her türlü olumsuzluğun yavaş yavaş geride kalma ihtimali de var. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha rahat hareket etme şansınız var. Adım adım ilerlemeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Toparlanmak için gerekli olan adımları mutlaka atmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha etkin adımlar atma şansınız var. Şartlara uygun hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeyi başarabildiğiniz takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Kendine bol bol vakit ayıracağın bir gün seni bekliyor. Özellikle uzun süredir aklında olan alanlara yönelmek için harika bir gün. Sana tavsiyem, farklı alanlarda deneyim kazanmaya çalışman olacaktır. Bu sayede kendini daha donanımlı hale getirerek ileride istediğin konumlara gelebilirsin. Öte yandan bu süreçte çevrendeki insanların fikirlerinden ve deneyimlerinden faydalanmak sana zaman kazandıracaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha sabırlı olmaya çalışmalısınız. İlişkinize odaklanmayı başarabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha sabırlı olmaya çalışın. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmak için doğru zamanı beklemeye çalışın. Bugün, olumsuzluklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün adım atmak isterken hata yapabilirsiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Şartları lehinize çevirmek için uygun zamandasınız. Her ne olursa olsun, biraz olsun kendinizi düşünerek hareket etmenizin daha iyi olabileceğini de unutmayın. İçinde bulunduğun şartları sorgulayacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle hayat standartlarını fazlasıyla gündemine oturtacağın bugün de hayatına dair değişim istekleri içerisine girmen mümkün. Sana tavsiyem, tercih edeceğin yeni alanların sana uygun olup olmadığına dikkat etmen olacaktır. Aksi takdirde kendini aslında ait olmadığın bir yerde bulabilirsin. Oğlak Burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. Dengeler üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Hata yapmamaya çalışın. Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, adım adım ilerlemeye ve kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın.
Hata yapacak olursanız, her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Bugün, finansal fırsatlar üzerinde etkinlik göstermeyi başarabilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, içsel olarak sizi rahatsız eden hemen herkesle aranıza mesafe koymak isteyeceksiniz. Şartlar değişim gösterecek olsa da doğru ve uygun adımları atabilirseniz her şeyi kontrolünüz altına da alabilirsiniz. Beklenmedik her şeye hazırlıklı olmaya çalışın. Özel hayatının oldukça hareketli olduğu bir güne giriş yapıyorsun. Çevrendeki insanlardan hiç tahmin etmediğin kişilerin sana karşı ilgisinin fazla olduğunu fark etmen mümkün. Sana tavsiyem, ön yargılı davranmaman olacaktır. Gününe güzel bir randevu ile heyecan katmak sana iyi gelebilir. Öte yandan aile bireyleriyle de fazlasıyla iletişimde olacağın bir gün. Bu durumu bağlarınızı geliştirmek adına değerlendirebilirsiniz. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları oturup konuşmalı ve çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmayın. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sabırlı olmanız gerekmekte. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun adımlar atmanız daha iyi olabilir. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi anlamda biraz daha sabırlı olmalısınız. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konulara uygun adımlar atarken daha temkinli olmaya çalışın. Sınırları zorlamaktan kaçınmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru ve dengeli adımlar atmanın ne kadar önemli olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Sınırların bilincinde olmalısınız. Aile içi gerginliklerin yaşanabileceği bir gün seni bekliyor. Özellikle hayat tarzlarından doğabilecek tartışmalarda sana tavsiyem, kendinden taviz vermemen olacaktır. Aksi takdirde ilerleyen süreçlerde sınırlarının ihlal edildiğini hissedebilirsin. Bu gibi durumlarda kendinden taviz vermeden kuracağın net ve açık bir iletişim sayesinde sorunların üstesinden gelmenin aslında o kadar zor olmadığını sen de fark edeceksin. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturma şansınız var. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı ortadan kaldıracak yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sabırlı olmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemeniz gerekiyor.
Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları çözüme kavuşturmaya çalışın. Etkin adımlar atmak ve maddi olarak rahatlamak için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.